Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda onuncu sınıf konusu olan dalgalar konusuna başlıyoruz. Dalgalar konusu T Y T için de çok önemli çünkü her sene muhakkak bir sorusu geliyor. Esnek ortamda oluşturulan titreşime dalga denir. Dalgalar taşıdığı enerji biçimine göre mekanik dalgalar ve elektromanyetik dalgalar olmak üzere ikiye ayrılır. Mekanik dalgalar yayılabilmesi için maddesel ortama ihtiyaç duyan dalgalardır. Yani arkadaşlar mekanik dalgalar boşlukta yayılamazlar. Nedir bu mekanik dalgalar? Yay dalgaları, su dalgaları, ses dalgaları ve deprem dalgalarıdır. Elektromanyetik dalgalar ise yayılabilmesi için maddesel ortama ihtiyaç duymayan, boşlukta da yayılabilen dalgalardır. Elektromanyetik dalgalar ise radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi ışık, görünür ışık, mor ötesi ışık yani ultraviyole ışık, X ışınları yani röntgen ve gama ışınlarıdır. Dalgaları bir mekanik dalgalar, elektromanyetik dalgalar olarak ikiye ayırıyoruz. Bir de titreşim biçimine göre enine dalgalar ve boyuna dalgalar olmak üzere de ikiye ayırıyoruz. Enine dalgalarda dalgaların ilerleme doğrultusu ile moleküllerin titreşim doğrultusu birbirine diktir. Mesela burada bir dalga var. Moleküllerin titreşim yönünü bulmak için bir an sonraki görüntüsünü çizeceğiz. Çizelim. Evet. Bir an sonraki görüntüsünü çizdikten sonra bakalım moleküller hangi yönde titreşmiş. Buradaki molekül bakın pembeden yeşile doğru çizeceğimiz için aşağı yönde. Buradaki molekül pembeden yeşile doğru çizeceğimiz için yukarı yönde. Buradaki de pembeden yeşile doğru olduğu için aşağı yönde. Buradaki de pembeden yeşile doğru olduğu için yukarı. Burası da pembeden yeşile doğru olduğu için yukarı yöndedir. Yani arkadaşlar dalganın ilerleme doğrultusuyla moleküllerin titreşim doğrultusu birbirine dik. Bu dalgalara enine dalga deniliyor. Boyuna dalgalarda ise dalgaların ilerleme doğrultusu ile moleküllerin titreşim doğrultusu aynıdır. Bakın bu sarmal yaylar olur ya, onlarda da hem dalganın ilerleme yönü ile moleküllerin içindeki titreşim doğrultusu aynı doğrultuda. Çok önemli arkadaşlar. Elektromanyetik dalgalar sadece enine dalgadır. Ses dalgaları da sadece boyuna dalgadır. Ama yay, su, deprem dalgaları çeşitlerine göre enine ya da boyuna dalga olabilirler.
Evet, şimdi örnek yapıyoruz. Dalgalar ok yönünde ilerlerken K, L, M noktaları hangi yönde titreşmektedir? Ne yapacağız? Bir an sonraki görüntüsünü çiziyoruz. Bu dalga ok yönünde gidiyormuş. O yüzden bir sonraki görüntüsü bu şekilde olacaktır. Buna göre K noktası ilk başta kırmızıydı, sonra yeşil. Kırmızıdan yeşile doğru titreşince K noktası yukarı yönde titreşecektir. L ve M'yi bulmak için de bu dalga ok yönünde gidiyormuş. Bir an sonraki görüntüsü bu şekilde olacak. İlk başta kırmızıydı, sonra yeşil olduğu için bakın L noktası yukarı yönde titreşmiş. M noktası ise kırmızıdan yeşile doğru çiziyorum, aşağı yönde titreşmiştir. Evet, benzer başka bir örnek yapıyoruz. K L M dalgaları üzerindeki noktalar ok yönünde titreştiğine göre K L M dalgaları hangi yönde ilerlemektedir? Şimdi K dalgası için diğer bu tarafa doğru gittiğini düşünsem, bakın buradan böyle çizsem bu noktanın yukarı doğru titreşmesi gerekirdi. Aşağı indiğine göre bu dalga bu noktanın aşağı doğru titreşmesi için K'nın iki yönünde hareket ediyor olması gerekir. L'de ise bakın bu tarafa doğru olması için çizelim. Bu noktadan böyle titreşmiş. Dolayısıyla L de iki yönünde. M içinse M de iki yönünde gidecek olsaydı bu tarafa doğru çizdiğimizde bu nokta aşağı doğru titreşirdi. Demek ki bir yönünde hareket ediyor olması gerekir ilerleme yönleri. Evet arkadaşlar, şimdi geliyoruz dalgalar konusundaki temel değişkenlere. Çok önemli. Yay, su, deprem, ses, tüm dalgalar için bu bilgiler gerekli. Periyot, bir tam dalganın oluşması için geçen süreye periyot denir. T ile gösterilir. Birimi saniyedir. Periyot sadece kaynağa bağlıdır. Kaynak bir dalgayı kaç saniyede üretmişse periyodu odur. Frekans ise bir saniyede oluşan dalga sayısıdır. Birimi saniye üzeri eksi birdir. Yine aynı şekilde kaynağa bağlıdır. Çok önemli arkadaşlar. Periyotla frekansın çarpımı biri verecek. Yani bir dalganın periyodu iki saniye ise frekansı bir bölü iki olmalı ki çarpımları biri versin. Dalga boyu, bu da lambda ile gösteriliyor. Ardışık iki dalga tepesi ya da iki dalga çukuru arasındaki mesafeye dalga boyu denir. Bakın bu bir dalga. Bunlar tepe. Burası da tepe. Burası dalganın çukuru. Burası da çukur. İki dalga tepesi ya da iki dalga çukuru arasındaki mesafe, buraya bir dalga boyu deniliyor.
Aslında şöyle arkadaşlar, kendini tekrar etmeye başlayana kadar. Mesela buradan alacak olursam yukarı doğru hareket etmiş. Burada da bakın yukarı doğru. Yani buradan sonra kendini tekrar etmeye başlıyor. O zaman bu arada dört birimde yine bir dalga boyuna karşılık gelir. Dalga boyu dalganın hızıyla periyodunun çarpımına eşittir. T yerine yalnız bıraktığımızda F bölüm geçeceği için V bölü F de yazabiliriz. Yani dalga boyu dalganın hızına ve periyoduna bağlı. Periyotla frekans ne demiştik arkadaşlar? Kaynağa bağlı. Hız ise sadece dalgaların yayıldığı ortama bağlıdır. Bu çok önemli. Mesela su dalgalarında derinlik arttıkça dalganın yayılma hızı artar. Yay dalgalarındaysa yay inceldikçe dalga daha hızlı yayılır. Dolayısıyla tüm dalgalarda dalganın yayılma hızı sadece ortama bağlıdır. Kaynağa bağlı değil. Yani arkadaşlar bir dalganın dalga boyu ortama ve kaynağa bağlıdır. Genlik ise R ile gösterilir. Denge konumuna olan maksimum uzaklıktır. Vurma şiddetine bağlıdır. Bakın şurası denge noktası. Buraya olan maksimum uzaklığa genlik deniliyor. R ile gösterilir. Vurma şiddetine bağlıdır. Yani bir su kabının içerisinde su varken kalemin ucunu ne kadar şiddetli batırıp çıkarırsanız dalgaların genliği o kadar büyük olur. Ya da bir müzik aletinde tele ne kadar şiddetli vurursanız dalgaların genliği o kadar büyük olur. Evet, şimdi bu bilgilerle ilgili örnek yapıyoruz. K L M dalgalarının dalga boyları ve genlikleri arasındaki ilişki nedir? Önce dalga boyu için bulalım arkadaşlar. K'nın dalga boyu. Buradan başlamışsak bakın burası kaç bölme? dört. Tamamı gösterilmemiş. Bir dört de buradan buraya gelene kadar olacak. Dolayısıyla bu dalganın dalga boyu, burayı bir birim olarak alırsak dalga boyu sekiz birim olacaktır. L'ninki ise buradan başlayıp bakın aşağı inmiş, tekrar aşağı indiği burası. Şurası L'nin dalga boyu. Burası da kaç birim arkadaşlar? dört birim. M'ninki ise iki dalga tepesi ya da iki dalga çukur arasındaki mesafeyi de bulabiliriz. Ya da buradan buraya kadar kendini tekrar edene kadar Bu da iki birim. Dolayısıyla K'nın dalga boyu en büyük, sonra L'ninki, en küçük de M'ninkidir. Genlikte ise genlik denge konumuna olan maksimum uzaklıktı. Burası K'nınki, burası L'nin genliği, burası da M'nin genliği. K'nınki bir birim, L'ninki iki birim, M'ninki de bir birim. Buna göre genlikte L büyük, K ile M'ninki birbirine eşittir. Evet arkadaşlar, başka bir örnek yapıyoruz. iki santimetre bölü saniye hızla yayılan şekildeki dalga için yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncül periyodu iki saniyedir. Bakalım. Buradan başlayıp buraya kadar bir dalga boyu olduğu için burası uzunluğu veriyor çünkü. Dalga boyu sekiz santim. Dalga boyu hız ile periyodun çarpımına eşitti. Dalga boyunu sekiz bulduk. Hızı da iki çarpı t'den hareketin periyodu dört saniyedir. iki değil, birinci öncül yanlış. Frekansı sıfır virgül yirmi beş saniye üzeri eksi birdir. Periyotla frekansın çarpımı biri verecekti. Periyodu dört ise frekansı bir bölü dört yani sıfır virgül yirmi beş saniye üzeri eksi bir bulunur. Doğru. Genlik ise denge konumuna olan maksimum uzaklık burası on santim değil beş santim olması gerekiyordu. Cevap yalnız iki bulunur. Evet, benzer başka bir örnek yapıyoruz. beş santimetre bölü saniye hızla yayılan şekildeki dalga için yargılarından hangileri doğrudur? Periyodu yirmi saniyedir demiş. Dalga boyuna da yirmi santimetredir demiş. Bakın burası T zaman saniyeyi veriyor. Bu sefer uzunluğu vermiyor. Bir önceki soruda uzunluğu verdiği için dalga boyunu bulabilmiştik. Bu sefer periyodu bulacağız. Bakın buradan buraya bir tam dalganın oluşması için geçen süre yirmi saniyeymiş. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. Dalga boyu V çarpı T idi. Hızını biliyoruz beş santimetre bölü saniye. Periyodumuz da yirmi saniye olduğuna göre demek ki dalga boyu yüz santim, yirmi değil. Genlik ise denge konumuna olan maksimum uzaklıktı beş santim. Dolayısıyla doğru. Cevap bir ve üç bulunur.
Evet, başka örnek yapıyoruz. Aynı ortamda yayılan K L M dalgalarının frekansları arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar, dalga boyu V çarpı T ya da V bölü F'ti, öyle değil mi? Şimdi V aynı ortamda yayıldığı için sabit, eşit olacak. Çünkü tüm dalgalarda çok önemli hız ortama bağlıdır. Aynı ortamda yayılan dediği için hızları eşit olacak. Dalga boyu büyük olanın frekansı küçük olur. Çarpımları sabit olacağı için. Bakın, K'nın dalga boyu en büyük. Sonra L'ninki, en küçükse burayla iki birim olduğu için M'ninki. Dalga boyu küçük olanın frekansı büyük olması gerekir ki çarpımları aynı olsun. Size bir dalgalar verildiği zaman genlik önemli değil, frekansı etkilemez. Bakın bu şekilde dalgalar verilmiş olsun. Başka bir dalga da bu şekilde olsun. Sıklaştıkça dalga boyu küçülüyor ya, onun frekansı daha büyük. Dolayısıyla kırmızı dalganın frekansı morunkinden daha büyük olacak. Beni dinlediğiniz için, ilginiz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoya yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.